SİVAS Zara Akören Köy Derneği'nde bayrak değişimi. Sivas Zara Akören Köyü Derneği, İstanbul Esenler'de bulunan dernek binasında gerçekleştirdiği genel kurul toplantısıyla yeni başkanını seçti. Toplantıda çoğunluk sağlanarak derneğin geleceğiyle ilgili önemli kararlar alındı.
Oy birliğiyle kabul edilmiş durumdadır.
Divan Kurul Başkanlığı'na Halil Bircan, katip üyeliğine Ramazan Özalp ve Fevzi Abacı oy birliğiyle seçildi.
Divan kuruluna seçilmek üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, ikinci soruyu sormuyorum. Kabul etmeyenler diye kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.
Kurul saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından genel kurul gündemine geçildi. Genel kurul toplantısında 20 yıl dernek başkanlığı görevini yürüten Şükrü Gülle, yeniden aday olmayacağını belirterek görev süresi boyunca birlikte çalıştığı tüm üyelere teşekkür ederken yeni dönemde de derneğe destek vermeye devam edeceğini ifade etti.
Son 3 yıl, 3 yılda bir genel kurulumuzu yapıyoruz. 3 yıl içerisinde yapılanları çok az bir kısmını sırayla kısa kısa sizlere aktarmak istiyorum. En sonunda 29 Eylül'de, bu geçtiğimiz 29 Eylül'de Pazar günü Bağcılar Belediye Kirazlıbent piknik alanında uzun süredir yapamadığımız pikniğimizi icra ettik. Buraya da Zara Belediye Başkanımız Fatih Çelik, Zara Vakfı Başkanı Eyüp Bayrak ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, köy dernek ve federasyon başkanlarımız yetkilileri iştirak ettiler. Güzel bir protokolle, yeni bir sanatçıyla çok güzel bir mekanda, atmosferde, mevsim tehlikeli mevsim olmasına rağmen Mevla yüzümüze güldü. Yine güzel güneşli bir pazarda pikniğimizi gerçekleştirdik. Ve uzun süreden beri de Bu süreçte yeni bir ağalık seçimi de yapamamıştık. Piknik yapamıyoruz. Ne burada ne köyde. Araya pandemi girdi. Her şey yasaklandı. Bu pikniğimizde de yeni ağamızı seçtik. Kendisine de burada en azından kendi inisiyatifiyle çıkıp bu yarışa girdiği için de ağamıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bunu da burada deklar etmiş olayım. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Pardon, divanı baştan selamlamayı unuttum. Akllarını helal etsinler. Saygı divan ve değerli üyeler, hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Toplantıda yapılan oy birliğiyle Ebubekir Yıldırım yeni başkan olarak seçildi.
Oy birliğiyle kabul edilmiş durumdadır. Hem denetimimiz hem de yönetim kurulu üyelerimiz.
Yıldırım tüm üyelere teşekkür ederek derneğin gelişimi için ellerinden geleni yapacaklarını ve köyün sorunlarını çözmek adına yoğun bir çalışma dönemi gerçekleştireceklerini belirtti. Ayrıca yönetim kurulu için oluşturulan yeni listede de üyelerin oylarıyla onaylandı.
Cümleten selamünaleyküm. Sözlerime başlamadan önce hakikaten 20 sene derneğe hizmet eden varıyla yoğuyla Şükrü Başkanıma özellikle ben ve şimdiki yönetim kurulu adına teşekkür ediyorum. Derneğimizin kıymetli üyeleri, köyümüzün özel ve güzel insanları, kıymetli misafirler, hepinizi hürmet ve saygıyla selamlıyorum. Yeni yönetim kurulu yüksek teveccüh gösterip bizleri seçtiğinizden dolayı gerçekten yeni yönetim kurulu arkadaşlarım ve şahsım adına memnuniyetle teşekkürlerimi sunarım. Şahsım ve yönetimdeki arkadaşlarımla sizlere layık olabilmek için görev süresi boyunca azimle çalışacağımızdan emin olunuz. Sizlerden bizim tek ricamız olacak. Her türlü öneri ve şikayetlerinizi uzaktan, gıyabımızda değil de bizatihi her hafta genellikle pazartesi akşamları yönetim kurulu toplantımız vardır. Bu açıktır. Bundan sonra dernek yönetim kurulu toplantılarımızı da her pazartesi yaptığımız için bütün yönetim kurulunda, bütün üyelerimiz de bilgisi dahilinde olsun. Buradan gelip katılabilirler. Haftalık toplantılarımıza katılarak bildirmenizdir. Şikayetlerinizi, isteklerinizi, neler var ise. Derneğin her türlü maddi ve manevi emanetlerinin dün olduğu gibi bugün de emin ellerde olduğundan en ufak bir kuşkunuz olmamasını gerektiğini hassaten bildirmemi istirham ederim. Hepinize lafı uzatmadan teşekkür eder, yönetim kurulu adına saygılarımı sunarım.
Şükrü Gülle genel kurulda yaptığı konuşmada bu görevi büyük bir gururla ve onurla yürüttüm. Ancak bayrağı yeni ve dinamik bir kadroya devretme zamanı geldi. Ebubekir Yıldırım ve ekibine sonsuz başarılar diliyorum dedi.
Öncelikli olarak yeni seçilen yönetim kurulunu tebrik ediyorum. Allah yardımcıları olsun. Divan Başkanımız sevgili dayım Ali Sağan Anıl Bircan çok güzel olayı izah ettiler. Seçmekle iş bitmiyor. Desteğimizi de sürdürmemiz lazım. Yönetim kurulundan bir çağrı olduğunda da ona duyarsız kalmayalım. İltifat edersek onlar da bir şeyler yapmak zorunda kalacaklardır. Takdir etmekten geri kalmamakta fayda var. Bir güzel tarafı yine başkanımız söyledi. Elhamdülillah bu kadar kalabalıkta divan yapmak kolay değildir. Biz de geldik belli bir yaşa. Önümüzde kaç kişi kaldı? Burada benden büyükler var. Onlardan evvel kendime soruyorum. Yani geldik gidiyoruz işte. Ethem'in bir sözü, Allah rahmet eylesin, bir sözüyle ben kendimi burada buldum. Ve 20 sene geçti. Hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Benden yana size hakkım helal olsun. Sizler de haklarınızı helal ediniz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şimdi yerler küçük olabilir, insanlar samimiyetlidir ve bu samimiyetinden dolayı bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Doğrudur. Bugünün ortamında zaman içerisindeki bazı yaşadığımız sıkıntılardan insanlar büyük saraylarda, belediyelerin veya başka yerlerde yapabilir. Buna %1 milyon katılıyorum ama <clears throat> biz samimi olaraktan kendi içimizde böyle bir toplantıyı yaptığımız için ben bunu benimsiyorum. Özlüyordum, özlediğim tabloyu burada gördüm. Hepinize bu tabloyu bize yaşattığınız için teşekkür ediyorum. Önce kendinizi bir alkışlayın efendim. 20 yılını doldurmuş Sayın Şükrü Başkan'dan önce de başkanlarla birlikteydik. Şükrü Başkan geldiği zaman yöremizde özellikle 135 tane köyümüzün 116 tane derneğe, vakfı, federasyon içerisinde bir doktorun dernek başkanı olduğunu biz de yazmıştık. Toplumda bunları konuştu. Ve Akören Derneği'ndeki başkanın, Şükrü Başkan'ın 20 yılın geçtiğinde bugün öğrenmiş oldum. Ama insanlar başındaki ve sonundakiyle birlikte sizler hep birbirinizi denetlediğiniz için katılmış olduğum gerek el elin aynasıdır. Ben de sizin bir aynanız olaraktan katılmış olduğum toplantılarda, programlarda sizin kendi içinizdeki o denetimi gördüm. Birbirinizi denetlediğinizi gördüm, saygıyı gördüm, hürmeti gördüm. Sevgili hemşerilerim, ben sözlerime son verirken tabii ki bir fani dünya, geleceğiz ve gideceğiz. Unutulmayanlar var aramızda. Ben bunların içerisinde Bu kürsünün o bir tarafında Şükrü Başkan da belki bilmiyor ama Bekir Başkan biliyor. Ben rahmetli Ethem Yapıcı mali işlerden sorumlu olduğu için belki her dönem, her dönem, her dönem onunla cebelleşirdik. Ama niçin cebelleşirdik? Hep kendi memleketini ve kendi derneğini sevdiği için. Hep onun çıkarları için. Hep pazarlık içerisinde olduğu için. O gün öyleydi ama bugün aramızda yok. Ve buradan birçok kürsü konuşmasındaki hatiplerimiz bir dualar okuttu. Ben tüm derneğimize hizmet vermiş olan, yakın zaman içerisinde de yine ben evinde kağıt gömbe programı dolayısıyla Osman Abacı'nın evinde yemeğini yedim. O güzel kömbenin hazırlanmasında bulundum. Tabii bundan unutulmayanlar ve Ethem Yapıcı ve tüm ölmüşlerimiz Osman Abacı nezdinde hepsine Allah rahmet eylesin, gani gani diyorum. Kalanlara da Allah sabırlar nasip versin.
Yeni seçilen liste: Yeni Başkan Ebu Bekir Yıldırım, Hasan Arslan, Ahmet Çınar, Cengiz Sagın, Muzaffer Gürbüz, Metin Çınar, Aydın Tüysüz, Aydın Bircan, Mehmet Ali Karki, Murat Sagın, Şefik Işılak, Süleyman Abacı, İlyas Dilli, Mustafa Demir, Mehmet Özalp, Mehmet Yapıcı, Furkan Mermer, Mahmut Çınar.